Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere saç bakımı ile alakalı çok güzel bir bilgiyle geldim. Eğer saçlarınızın sağlıklı ve gür uzamasını istiyorsanız, saçlarınızda dökülmeleriniz varsa, kellik problemi yaşıyorsanız, saçlarınızda seyrekliğiniz varsa, saçlarınız cansızsa, yani ince telli ise şimdiki söyleyeceğim yöntem tam size göre hem çok pratik hem de çok faydalı bir yöntem. Eğer hazırsanız bu yöntemin ne olduğundan bahsedeyim. Sonra da nasıl uygulamanız gerektiğini, hangi aralıklarla uygulamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu yöntemin ismi tabii ki Dermaroller. Derma Roller'ı saçlarınıza nasıl uygulamanız gerektiğinden bahsedeceğim ama ondan önce ben hangi derma roller'ı kullanıyorum? Ben 0,5 milimlik derma roller'ı kullanıyorum saçlarım için. Nasıl uyguluyorum peki? Hemen ondan da bahsedeyim. Derma roller'ımı uygulamadan önce, yani saçlarıma uygulamadan önce saçlarımı derinlemesine temizliyorum. Nasıl temizliyorum? Ben size yaklaşık 1,5 ay önce saç uzatma videosu vermiştim. O saç uzatma videosunda da saçlarımı hangi şampuanla temizlediğimden bahsetmiştim. Saç uzatma videosunda saçlarımı, saçımdaki kalıntıları gidermek, saç derisindeki bütün o kalıntıları gidermek ve saç derimin oksijen almasını sağlamak için Revox saç kalıntı giderici şampuan kullandığımdan bahsetmiştim. Saç kalıntı giderici şampuan nedir bir kez daha bahsedeyim. Saçlarınıza brilyantin sürüyorsunuzdur, saç köpüğü kullanıyorsunuzdur, jöle kullanıyorsunuzdur, saç spreyi kullanıyorsunuzdur. Bu tarzda saçlarınızda kullandığınız ürünler saçlarınızda kalıntı yapar. Saçlarınızdaki kalıntıları gidermek için de mutlaka bir saç kalıntı giderici şampuan kullanmanız gerekir. Hem saçlarınızdaki, yani saç tellerinizdeki kalıntıları gidermeyi sağlayacak, hem de saç derinizi derinlemesine temizleyecek ve saç derinizin, saç köklerinizin oksijen almasını sağlayacak. O yüzden saç kalıntı giderici şampuanı mutlaka eczanelerden ya da kozmetik mağazalarında eğer başka bir marka varsa saç kalıntı giderici şampuan mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ve saç kalıntı giderici şampuanla saçlarınızı yıkadıktan sonra, yani saçlarınızı tamamen derinlemesine temizledikten sonra dermaroller işlemini yapmanız sizin için daha yararlı ve daha faydalı olacak. Peki böyle bir ürüne sahip olmanız için de dikkat etmeniz gereken başka hangi sorunlar var, ondan da bahsedeyim. Dermaroller alırken Dikkat etmeniz en önemli hususlardan bir tanesi titanyum iğneli olmasıdır. Titanyum iğneli olması sizin sağlığınız açısından çok iyidir. Çünkü titanyum iğneli olmazsa mutlaka bir kez kullandıktan sonra istediğiniz kadar alkollü suyla dermarollunuzu temizleyin. Mutlaka titanyum iğneli değilse kesinlikle paslanma olacaktır. Ve böyle bir ürünü de sanırım hiç kimse saçlarına, saç derisine uygulamak istemez. O yüzden dermaroller alırken dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan birisi titanyum iğneli olmasıdır. Buraya kadar her şey tamamsa şimdi dermaroller'ı nasıl kullanmanız gerektiğini de hemen uygulamalı olarak göstereyim. Dermaroller'ı uygulamadan önce şu şekilde bir dezenfekte etmeniz gerekiyor. Alkol sıkıp dezenfekte edeceksiniz. Dezenfekte ettikten sonra alkolün biraz kurumasını bekleyeceksiniz ve daha sonra saç derilerinize yaklaşık 10 ila 15 dakika kadar gezdireceksiniz ama her bir bölgesinde ayrı ayrı gezdireceksiniz. Ben size şimdi hemen göstereyim. Çok pratik zaten. Şu şekilde saç derinizde diplerine hafif hafif bastıraraktan dermarollunuzu gezdirin. Her bir yerine ayrı ayrı, hiçbir yerini es geçmeden bu dermaroller'ı gezdirmeniz gerekiyor. Uygulaması, yapımı çok pratik. Dermaroller'ı yaptıktan sonra saçlarınıza hiçbir şey uygulamayın. Ben uygulamıyorum çünkü hazır orada kan akışı hızlanmışken, hücre yenilemesi oluşmuşken sadece bu işlemi yapıp bırakıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Zaten benim ihtiyacım olan oradaki kan akışını hızlandırmak. Kan akışını hızlandırdıktan sonra zaten saçlarınızda, saç köklerinizde böyle hücre yenilenmesi olacak. Ve kellik probleminiz varsa, saç dökülme probleminiz varsa onlara da fayda sağlayacak. Dermaroller'ı hangi aralıklarda kullanmanız gerekiyor? Eğer saçlarınızda çok fazla dökülmeleriniz varsa, saçlarınız çok fazla seyrekse, saçlarınız böyle nasıl söyleyeyim, çok ince telliyse haftada bir kez uygulayabilirsiniz. Ama normalse saçlarınıza bakım yapmak istiyorsanız, saçlarınızda yani saç köklerinizde kan akışını hızlandırmak istiyorsanız da 10 günde bir, 15 günde bir uygulayabilirsiniz. Daha önce benim çok fazla problemim vardı. Böyle bayağı seyreklik vardı. Ben haftada bir uyguluyordum ama şu an o şekilde bir problemim olmadığı için de 15 günde bir uyguluyorum. Artık sizin kendi probleminize göre gününü, aralığını o şekilde belirlersiniz. Gerçekten ilk kullanımda bile Dermaroller'ı ilk kullanımda bile faydasını çok fazla göreceksiniz. Çok da memnun olacaksınız. Dediğim gibi dezenfekte etmeyi unutmayın. Kullanmadan önce oksijenli su, çok pardon, kullanmadan önce alkollü su ile temizleyin. Kullandıktan sonra da alkollü su ile temizleyip kabına bu şekilde koyup kaldırabilirsiniz ve bu dermaroller sadece size ait olmalı. Sizden başka hiç kimsenin kullanmasına izin vermemeniz gerekiyor. Sizin için, sağlığınız için ve dezenfekte amaçlı hiç kimsenin kullanmaması gerekiyor. Sadece size ait olması gerekiyor ve 10 günde bir, haftada bir ya da 15 günde bir kullanmanız siz için kafi gelecektir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ihtiyacı olan arkadaşlarınızla sosyal medya üzerinden paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek vermeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.